Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, size böyle güzel çiçekli bir yazma ile geldim bugün. Toz pembe yazmamla altına yeşil yapraklar yapacağım. Ben yapraklarımla zürafayı bir yapıyorum bu defa. Genelde yazmama zürafa yapardım ama bu defa yapmadım. Yaprağımızla zürafayı bir yapıyorum. Her bir yaprağın arasına 7 tane zürafa yapacağım. 8.'ye pardon 6 tane zürafa yapacağım. 7.'ye tekrar yaprağı oluşturacağız. Bu arada kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Şimdiden verdiğiniz, vereceğiniz destekler için teşekkür ediyorum. Evet, 7. zürafamın içine geri döndüm. Bir düğüm attım. Buraya küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine tekrar düğüm attım. Tekrar aşağıya indim. Bu şekilde inişli çıkışlı bir sinek kanadından yaprak yapacağız buraya. 4 düğümden oluşturacağım bu yaprağımı. Son bir düğüm atıyorum. Evet, yaprağımı tamamladım. Yine yazmamın kenarını yapmaya devam ediyorum. Zürafamı yapmaya. Tekrar bir zürafa yaptım. İkinciyi yaptım. 6 zürafam oldu. Bir tane daha yapıyorum. Ve ikinci yaprağımı başladım buraya. Yine küçük bir pırpırla başladım yaprağımı. Ben 4 düğümle yaptım. Siz bunu 5 düğümle de yapabilirsiniz. Biraz daha büyük olsun isterseniz yapraklarınızı.
Evet, son düğümümü atıyorum buraya. Son düğümümü attım. Tekrar aşağı iniyorum. Zürafamın içine iniyorum aşağı. Bakın bu şekilde tamamladım yapraklarımı. Şimdi üst modelini yapacağız birlikte. Yapraklarım bu şekilde. Aralarında 6 zürafa var. Şimdi üstüne başlayacağım. Üstünü yine toz pembeden yapıyorum. Bakın bu şekilde ben yaptım. Şimdi birlikte yapalım. Yaprağın tepesine bir düğüm attım ve ipimi aşağı indiriyorum şimdi. Biraz ipimi geniş bırakaraktan aşağı indiriyorum. Çok geniş olmayacak ama sıkmayacak da. Şimdi ikinci zürafaya düğüm attım. Üçüncü ve dördüncü zürafalara düğüm atıyorum. Araya bir kafes oluşturuyorum. Ve buraya tekrar geri döndüm kafesimin içine. Buraya bir pırpır yapıyorum. Biraz büyük bir pırpır yaptım buraya. Çok küçük bir pırpır değil. Pırpırımı yaptım ve büyük pırpırımın yanına küçük bir pırpır yapıyorum. Yani bu pırpır biraz küçük olacak. İğnemin sığacağı kadar küçük bir pırpır. Ve pırpırımın içine tekrar düğüm attım. Ve geri döndüm. Bunu küçük pırpırımın içine büyük pırpır yapacağım. Evet. Ve tekrar küçük pırpır yapacağım. Aynı yere. Bir büyük pırpır, bir küçük pırpır yapıyorum. Tekrar dönüyorum, düğüm atıyorum. Ve yine büyük pırpır yapacağım şimdi. Bu şekilde tepeye kadar ben 8 pırpırdan oluşturacağım. Yani benim modelime 8 pırpır iyi geliyor. Bu yapış şeklinize bağlı, küçük pırpırlarınızı yaptığınız büyüklüğe bağlı. Benim yapraklarıma 8 tane iyi geldi. Ben 8'den yapıyorum. Ama siz bunu daha 9'dan da yapabilirsiniz veya daha 7'den 6'dan da yapabilirsiniz, tamamlayabilirsiniz. Bakın 4 tane yaptım, bu kadar oldu. Yaprağın tepesine kadar ulaşması gerekiyor bu yaptığımız pırpırların. Buna göre sayı tamamen sizin elinizde olan bir şey. Yani ben yapılışını gösteriyorum ama sayısı tamamen sizin modelinize bağlı.
Gerçekten çok hoş bir model. Yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum ben. Güzel bir model oldu.
Alo, ne yapıyorsun Hava abla?
Bu şekilde ilerliyor. Bir küçük pırpır, bir büyük pırpır olarak ilerliyor modelimiz.
Kulağını vurmuş herhalde.
Ve sonrasında da zaten yaprağımızın tepesine düğüm atacağız. Oraya kadar birleştireceğiz. Ve oraya 8 tane yapacağım.
Sen nasılsın Hava abla? Hastalığı geçti mi Hava abla?
Bunu tek renk yazmalarınızda yapabilirsiniz. Böyle çiçekli yazmalarınızda da yapabilirsiniz.
Genç olduğunun farkındayım.
Tek renklere de yapabilirsiniz.
Yok ya.
7 tane yapmışız. Bir tane daha yapalım.
Poyraz.
Düğümümü attım küçük zürafamın içine. Tekrar büyük pırpırımı yapıyorum.
Uf mu oldu? Uf mu oldu? Kafan nerede? Kafan, kafan. Kafan mı?
Tamamladık. Yaprağımın tepesine geldim.
Şarkı çalarken kafam dumanlı dedim de elini kafasına koyuyor.
Buraya düğüm atıyorum şimdi.
Poyraz.
Evet, buraya düğüm atarak ekledim.
Özledin mi ablayı?
Pırpırlarımızı düzeltiyoruz.
Bebek, bebek.
Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar.
No.
Beni izlediğiniz için, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yapmak isteyen arkadaşlara da şimdiden kolay gelsin diyorum. Ben aynı şekilde aşağıya inip düğüm atıp ikinci modelimi başlayacağım buradan.
Aynen ya. Poyraz iyice bunalmıştır evde. Poyraz tam dışarı çocuğu zaten.
Bakın bu şekilde çok hoş bir model oldu.